La ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Sağ kulağı bu muydu ya?
Hı hı.
Hangisi oluyor?
Sağ bu.
Sağdan, sağdan, <laughs> soldan başlamış. Bismillahirrahmanirrahim. Fatma hocam işte hatırlatmıyorsun ha. <laughs>
Elif çek. Bu taraf, bu taraftan çek. Geç oraya.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya ales-salah. Hayya ales-salah. Hayya alel felah. Hayya alel felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Muhammeden Resulullah.
Ayak parmağım tutuldu.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya ales-salah. Hayya ales-salah. Hayya alel felah. Hayya alel felah. Kad kâmetis salah. Kad kâmetis salah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Muhammeden Resulullah. Evet. İsim?
Ömer Alparslan.
Tamam. Bebek. Dünyamıza hoş geldin. İsmin annem baban tarafından Ömer Alparslan olarak konuldu. İsmin Ömer Alparslan olarak konuldu.
Ama ben kısacası Ömer.
İsmin Ömer Alparslan olarak konuldu. Allah isminle müsemma eylesin.
Amin.
Hazreti Ömer gibi ve Alparslan gibi toplumun imamı, öncüsü, önderi olasın.
Amin.
Allah seninle annene babana göz aydınlığı nasip eylesin. Ve bizleri de sevinmemize vesile oldun. Allah da bir gün senin de böyle çocuklarını kucağına almayı, torunlarına bu şekilde isim koymayı Allah sana da nasip eylesin. O güzel günleri Allah sana da nesline de nasip eylesin.
Amin. Amin.
Dünyamıza hoş geldin, evimize hoş geldin, yüreğimize hoş geldin. Hoşnutluk, hoşnutluk getirdin.
Allah senden razı olsun. Razı olduğu insanlardan olasın.
Amin.
Allah razı olsun.